Arkadaşlar merhaba. Şimdi size çok güzel bir emülatör indirdim. Yaklaşık 1.7 GB. Şimdi nasıl indirimizi gösterelim. Geçen videolarda onlar yoktu. Daha kolaylık olur. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Arcade Game yazıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Nerede indirdiğimiz. Bak şu an bunu yükledim. Oyun bu. Arcade Game yazan. Yüklü. Diğerlerinden farkı bunda 250 tane oyun var. Diğerlerinde yaklaşık bir 20 civarı var. Şimdi oyunu gösterdim. Ben de yüklü zaten. Şimdi Wi-Fi'yi kapatalım. Bu çünkü reklama giriyor Wi-Fi açık olduğu zaman sürekli. Şimdi açıyoruz. Şimdi zip dosyası buradan açıyor. Yüklü olduğu için. İsterseniz buradan da açabiliyorsunuz. Buradan daha kolay hızlandırmış. Zip beklemenize gerek yok. Şimdi şöyle göstereyim. Bu çok detaylı bir emülatör. Yaklaşık Atari salonlarda olan oyunların hepsi var. 250 civarı fazlası bile var. Biraz daha şöyle göstereyim. Yavaş yavaş. Ayrıca bunlar kategorilere de ayrılmış. Bir de bütün sürümleri var. Yani 1990-2000 yıl arasında çıkan oyunlar hepsi var. Şöyle göstereyim oyunda neler var. Ya aşina olduğunuz oyunlar varsa kesinlikle bulabilirsiniz buradan. Ya böyle gidiyor liste. Mesela gösterelim neler var bildiğimiz oyunlar. Aksiyon. Bunlar. Dövüş oyunları. King of Fighters bak bütün serileri var. Yaklaşık 8-9 tane oyun var 2003'e kadar. Ya bu müthiş bir emülatör. Diğerlerinden bayağı bir farklı. Bunu kesinlikle yükleyin yani bu oyunlara merakınız varsa. Samurai Shodown. Bütün bölümleri Street Fighter var 2 adet. World Heroes. Bu zaten çok bilinen bir oyun. Shoot dediği. Shooter. Metal Slug. Hedef oyunları yani bunlar da. Vurmalı. Uçaklı. Casual dediği de. Bunlar da bulmaca. Araba yarışları da katmışlar ayrıca bunun içine. Şöyle gösterelim. Ayrıca diğerleri dedi. Diğerleri de ayrı bir kategori yapmışlar. Şimdi bunu fazla uzatmadan size tekrar göstereyim. Dövüş oyunlarından bir açalım neler var. Nasıl oynayacağını da göstereyim. Çok basit bir şekilde. Şimdi King of Fighters'ı zaten daha önce göstermiştim. Tekrar göstereyim ayrıca. Şimdi mesela benim bulamadığım bir oyun var. Samurai Shodown, bu çok popüler bir oyun. Şu şekilde yükleniyor zaten, basıyorsunuz. Coin dediği kredi yani Atari salonunda krediler. Şuradan kredi alıyoruz. Sesini de açalım.
Buradan istediğiniz kadar kredi alabiliyorsunuz. O oyunu tanıtımı nasıl oynandığını gösteriyor. Bilmeyenler varsa. Şunu seçelim. Start. Tamam, aldık. Bunda zaten ikili oynanıyor düğmeler. Kılıca tek basarsanız tek vuruş. Ya bilmeyenler için ikiye basarsanız, pardon, tekme şu. Güçlü vuruş için buna basıyorsunuz. İkisini aynı anda. Haohmaru zaten en çok oynanan karakter bu oyunda. Evet, adam bizi doğradı. Şimdi başka bir oyun gösterelim. Göstermediğim oyunlara bakalım. Yani bu 250 tane oyun olduğu için bir tık daha yavaş diğer gösterdiğim emülatörlere göre. Bakalım neler var başka. Mesela Art of Fighting. Bu da çok eski bir oyun. Bunun hatta 3. versiyonu bile var. Bu da bayağı bir 98 ya da 96 yıllarında falan çıkmıştı en son versiyonu. Şuna bakalım. Şuradan kredi alalım. Oyun tekrar tanıtımı var. Burada bakalım Ryu. Farklı karakterler de var. Şuradan şunu alalım start'ta. Pardon. Şu seçiyormuş. Yani konsolla oynadığınız gibi oynamayı beklemeyin ama gene de çok zevkli. Oyun aynı ama fakat telefonla çok fazla bir şey yapamazsınız. Yani tekme yumruk ağırlıklı oynayabilirsiniz. Komboları biraz zor yaparsınız. Ama yani şu oyunların şu kadarcık bir telefona sığması bile bir mucize. Yaklaşık 250 tane. Aklınıza ne geliyorsa hepsi içinde.
Ha, şimdi daha rahat görmeniz için elimi de göstermiyorum. Biraz daha detaylı kendiniz oynayabilirsiniz. Şimdi bundan çıkalım. Başka neler var bakalım. Çok farklı oyunlar var bunlar. Benim mesela Atari salonları hiç görmediğim oyunlar var. Mortal Kombat var. Bunu zaten biliyorsunuz. Samurai Shodown serisi var. World Heroes 2. Şu da mesela çok klasik bir oyun. Bakalım. Yani yaşınız 35-45 aralığındaysa bunları kesinlikle bilirsiniz. Meraklıysanız bir de Atari salonlarına. Ya bilmeme şansınız yok. Alalım şunu. Ölüm maçını seçelim. Bakalım tekme yumruk hangisi? Ya kalkmayayım şu an. Şuraya bakalım. Bu neymiş? Yakalama. Tekme yumruk. Bununla kalkmak için basıyorsunuz sürekli. Ama hangisine basıyoruz? Oyunu oynamadığım için tam bilmiyorum. Şu an öldük. Şimdi başka bir tanıtım daha yapalım. Çünkü çok aşırı oyun var. Birkaç kategoride göstereceğim size neler olduğunu. Fight'ı gösterdik. Şuraya bakalım. Görmediğimiz oyunlar. Aksiyonda bakalım neler var. Mesela bildiğimiz oyunlarda. X-Men varmış. Ninja Kaplumbağaları gördüm. Punisher'ı zaten göstermiştim daha önce. Ninja Combat. Farklı oyunlar var. Golden Axe. Bu zaten çok bilinen bir oyun. Double Dragon. Bu da çok. Şunu açalım size, Double Dragon 2. Ya dirsek ağırlıklı bir oyun. Sürekli dirsek atıyorsunuz. Başka bir şey yok bunda. Kredi alalım. Bakalım hangisi yumruk, zıplama. Dayağı yedik. Dirsek nasıl atıyorduk ona bakalım. İkili combo yapınca dirsek atıyordu ama hangisi olduğunu bulabilirsem. Şu muydu acaba?
Buna bakalım. Bu değilmiş. Bu oyun biraz daha birine göre karakterler bayağı bir agresif. Şu an oyunu görmemize bile fırsat vermiyorlar. Bakalım şu muydu acaba? Bu da değil. Bu ikisi mi? Ha, buymuş. Şunu yaparak oyunu bitiriyorsunuz. Bunda başka bir şey yok zaten. Sürekli dirsek atıyorsunuz. Oyunu bitirmenin başka bir şey yok. En güçlü hareket bu olduğu için gidiyorsunuz. Ters dönüp dirsek. Ters dönüp dirsek. Oyunun başka bir şeyi yok. Sürekli aynı hareket. Ama yaparsanız bu oyunu bitirebilirsiniz ama şu an yapmaya fırsat veremediler. Neyse, daha yedik. Şundan çıkalım. Bakalım başka neler var. Göstermediğim. Şimdi dövüşten ziyade farklı bir kategorilere geçelim. T-Type. Aero Fighters. Bu uçak savaşı. Bu da bildiğimiz bir oyun. Biraz kredi alalım. Uçak seçiyoruz. Seçelim. Başlatalım. Bunlar çok güzel oyunlar. Ama zorluk derecesi bayağı yüksek. Ne yaptık? Robot olduk. Bomba mı bastık? Bunlardan bir tanesi bomba atıyor. Bu ha, bombası buymuş. Büyük hareket. Yani bu arşivi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu oyunlara meraklıysanız bunu indirin. 1.7 GB. Yani bunu oyunları bitirmeniz yıllar sürebilir. 250 tane oyun var içinde. Şuradan çıkalım. Bakalım başka neler var. Bunu da geçelim. Bunlar bulmaca oyunları. Şimdi out run araba yarışı. Bu zaten bildiğimiz, bu çok efsane bir oyun. Bunların direksiyonlu, Atari salonları direksiyonlu konsollu olanları vardı. Need for Speed'in dedesi diyebiliriz yani buna. Başlatalım. Başlıyor. Ama bir düğmeye basıyoruz herhalde gaz için. Evet, basıyoruz. Biraz bayağı bir zor bir oyun. Şimdi şundan çıkalım. Fazla zaman harcamayalım. Birkaç tane de oyun göstereyim neler olduğunu. Yani size Pac-Man Plus dediği oyun. Pac-Man zaten bildiğimiz. Snow Bros var. Snow Bros da çok klasik olduğu için onu da göstereceğim. Yani bunlar Bir neslin oyunları yani diyebilirim. Şu zıplama. Top yapıyorsunuz. Öldük yapamadan. Top yapıp bittiriyorsunuz. Bu oyunun mantığı bu. Şöyle. Bunları top yapıp bittiriyorsunuz. Şu an ne yaptım bir bakalım. Bir daha gelsin. Dur. Şu şekilde. Bunları hepsini top yapıp öldüğünüz zaman ama öldük. Bakalım başka bir kredimiz kaldı galiba. Bölüm geçmek için bunları hepsini top yapmanız lazım. Yanlışlıkla basıyoruz. Dur. Çık bakalım. Bitiriyorsunuz. Şu an bölüm geçtik. Ve 50 bölüm zaten. Bunların şeyleri şu an bundan da çıkalım. Şimdi bakalım. Bulmacalı bir oyun vardı. Size göstereceğim ama da bakalım görebilecek miyim? Çok klasik bir oyun vardı. Şu.
Good luck.
Tamam, kredi aldık.
Hello.
Bunda bu hatunları soyuyorsunuz. Ama tabii çok erotik bir şey değil yani. Bulmacada bunlar çıkıyor.
Good job.
Bunun mantığı da parça kopartıyorsunuz. Parçayla puzzle'ı bitiriyorsunuz. Örümceğe yakalanmadan. Şimdi hangi tuş olduğuna bakalım. Parça koparmanın şu mu? Bu değil. Bu. Şu şekilde kopartıyorsunuz parçaları. Tabi saniye de var. Saniye, belli bir saniye içinde koparmanız lazım. Yoksa işiniz bitebilir. Şu şekilde örümceğe yakalandık. Bakalım tekrar. Neredeyiz? Şu ağın içinde yapmıyorsunuz tabi bu hareketi. Ağın dışında yapıyorsunuz. Şu şekilde. Bak saniye olduğu zaman kızarıyoruz. Şu an gösterdiğim için fazla iyi oynayamıyorum ama çıkayım şundan. Bakalım başka neler var. Bu role neymiş? Bu farklı bir oyun. Bunu hiç bilmiyorum. NBA Jam basket, NBA kupası, futbol var burada. Futbol pek ilgi alanıma girmediği için yani isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi size şuradan aksiyona bakayım. Tekrar göstermediğim King of Fighters'ın bir versiyonları vardı. Nerede onlar? Şu arşiv olması çok iyi bu. Asıl oyunlar bunlar. En son versiyonları biraz oynaması zor. Mesela en sevdiğim seri 94 versiyonu. Bundaki karakterler çok güzel. Oynanması da çok zevkli. Kredi alalım. Bunda mesela farklı karakterler var. Benim en sevdiğim takım burada. Amerikan takımı nerede? Şu. Bunu seçiyoruz. Bu diğer bölümde, diğer versiyonlarda bu karakterler yok.
Ya şimdi şöyle göstereyim. Bu boksör olduğu için bunda fazla bir hareket yok. Hı. Yerden çelmeleri de yumrukla atıyor. Evet. İlk adamımız paket oldu. Şuradan hızlandırmış bu turda bakalım. Diğer karakterimize bakalım. Basketçimiz geldi. Evet. Evet, ilk adamı öldürdük. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar dönüyoruz. Bakalım. Şu an size gösterebileceğim bütün oyunları gösterdim, yani temel oyunları. 250 tane de oyun var burada. Sizin aklınızda kalan bulamadığınız bir oyun varsa %95 bu oyun, listenin içinde var. Size iyi eğlenceler diliyorum. İyi günler.